Evet abi. Herkes hoş gelmiş, sefa getirmiş. Buralar böcekler, böcekler yine böyle saçma sapan uğraşlarla buraları uğraştık. İslar müttefikimiz. Müttefiklerimle aram çok bozuldu bu arada. Acayip, acayip, acayip bozuldu. Nasıl yapacağız? Kendi ülkemizde işler nasıl gitmekte? Kylie tribe girmiş burada. Yani yapacak bir şey yok. Burada iki kişi almışız. Ee, bir kişi daha gelmiş. Dört o da. İki kişi birden katıldı. Vay anasını be. Madenciliğiniz var mı sizin? Yok. Tarım marım. Yani hemen onların görevlerini verelim. Biri tıp. Tıp için aldım bir tanesini. Ee, birileri triplere girmiş. Jova da tripli. Flowers falan. Ya bu zanaati olan abi lazım bana ya birkaç tane. Bu arada şuraya da harcayacağım tabii ki. Mermer değil. Ee, mermer. Mermerin hasarı da mı farklı acaba? Yani buralar hep delip geliyorlar ha. Buralara atmazsam olmaz yani ya. Şu böcek kardeşlerimiz bir gel gelirlerse eğer tekrar. Patlasın abi buralar hep. Best of Özke nöbetine girmiş. Basit yemek yüzü yok edecekmiş. Abi yok etmiş bile zaten. Yani şuradaki çeliklerin de sökülmesi lazım. Bu ne acaba? İnsan avcı sürüsü diyor. Abi spider diyor ya. Nereye saldır? Allah kahretsin, bu ne? elli üç tane tiger abi. Şunlar hemen buraya koşun abi. Hemen. Gel abi buraya yat. Yani biz buraya yatarız abi. Buradan kimse çıkmaz. Çıkar mı? Çıkar çıkar. Gel. Gel geri gel. Ee, bunlar hızlı koşuyor. Yakalar bizi. Yakalarlarsa sıkıntılı şeyler olur. Yani hem burada tarıtlar falan da var. Hem de hangisinde roket atar var abi? Aynen Quintal. Kaça kaça arkadaşlar. Quintal sen sen git ya. Şimdi sana güvenemedim. Yani hallettik gibi. Hayvan en azından kesecek bir şeyler çıktı abi. Daha da içe doğru kaçarız. Olayı çözeriz. Hayır robot git. Ölecek robot.
Bir tane var. O da gitti. Serbestsiniz. Şunların hepsini bir öldürelim ya. Evet. Aşçılığı best of. Sen gel burada kes. Aşçılık arıyoruz abi. Aşçılık arıyoruz. Aşçılığı üç ama moralin çok düşük. Aşçılığın altı. Lorenzo. Gel kes. Oğlum örümcek falan yok değil mi bak? Haritada. Vallahi kaçar giderim ha. Örümcek falan istemiyorum. Abi dur. Dur, bir yere tükürdü. Hii. Dört tane. Bizim burada İsmail'de silah var. Sende var. Başka da kimsede yok silah. İsmail patlarsa patlıyoruz abi. Arkadaşlar sıkıyoruz. Buna ateş ederek gidelim. Bunları hep bayıltmak lazım. Güzel. Biri daha bayıldı. Biri daha bayıldı. Hadi oğlum bunu da bayıltın. Siz adamsınız var ya siz. Saldır. Hadi. Abi nasıl öldüremiyorsunuz ya? Sık. Sık. Gel. Sık. Hadi gidin. Genç. İstila nerede? Nerede abi? Ya bak. Bak. Evladım. Ya neden? Gel abi, bok var gene. Gel gel. Gel buraya gel. Allah'tan tarıtlarım var da. Gene birileri ölecek. Şu üst tarafa. Abi robot kardeşlerimiz bir kapanırsa.
Aşağı koşmam lazım. Abi. Ya vallahi hiç hoş değil ya. Abicim şu yakındaki abinize bir sıkın ya. Şuna sık. Ya burada bunun ne işi var? Herkes düşüyor abi bir bir. Regina kardeş ne yapıyorsun orada ya? Erika kalktı abi. Flowers da kalktı da. Şu Kayılı kardeşimize bir yardım. Ölümler olacak yani, sürekli ölümler olacak. Ne yapayım ben böyle? Şuna bak ya. Şuraya bir gelek de biz şunları ben bir temizleyeyim ya. Etraf patlasın artık. Sövsen ayrı dert, sövmesen ayrı dert.
Gel abi. Ya bu ne ama yani hani anladınız mı? Bu ne? Best of öldü. Nasıl ölmesin ki abi? Şuna bak, hala bir yerlerde böcekler geziyor yani ya. Of of of. Yenisi çıkmasın yani. Derdim o şu an benim. Evet, yine ölüm. Of ya, of ya yani of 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 of. Televizyon abi, ne varsa bu sıçtığımın televizyonlarında ne var ya? Allah Allah. Televizyonda televizyon abi ya. Vallahi cins herkes ya. Sandalyeden ne istediniz yani? Burada yıkılan dökülen bir şey yok herhalde evlerin iç kısımlarında. Şurada bak pokerlerin biri gitmiş. Bilardoyu da ayarladık. Tarıtları da ayarladık. Şuraya yeni tarıtlar atacağız. Best öldü. Young öldü. Benton öldü. Wicked öldü. Betty öldü. Flowers öldü. Lumi öldü. Erika öldü. Bu ne abi? sekiz kişi öldü. Böcekleri kesecekler, silahları taşıyacaklar. Umudu kesti diyor ya. Abi sen kimsin umudu kesecek kadar ya? Sen kimsin ya? Dövün şu çocuğu ya. Ağzına sıçın ya. Şura olabilir. Bir de burada şansımızı deneyip artık eve dönelim. Bayağı et, yemek. Yemek işini çözdük. Bunu da çözdük. Üzgün gezinti, konforsuz diyor. Zaten geldin evine, sakin ol. Ama kardeşim be, ama siz de be. Oho ho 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 ho. üç yüz kişi geleydiniz ya. Allah Allah.
Herkes bir alsın abi. Herkes. Şimdi şöyle Davidson. Elsie Cheetos hariç. Kitle hariç. Nereden geliyorlar? Gelin abi. Koşun bakalım, birazcık adam öldürelim. Gel şöyle gel. Herkesin silahı var abi. Mis. Mis şu an. Ben bunları öldürdüm ki zaten hepsini. Ateş etmeyen var. Şöyle. Zaten bir şey kalmadı ki bu yani burada. Yani burada hiçbir şey kalmadı. Hatta hepsini öldürtürüm ben bunları. Taratacağım burayı. Şimdi sağa gideceğiz. Hangisi saldırıya başlıyor? Sağ taraf. Sağ tarafa koşun abi. Üsttekiler de geliyor. Hey. O zaman bir buraya gelelim biz. Hatta buraya gelelim abi. Hiç üstle vakit kaybetmedik. Zıbam. Hatta buraya yatalım abi. Bakalım burası nasıl çalışacak. Şimdi şurayı geçen sıçtı. Burayı geçen net sıçtı. Öyle kaçmak yok ama ha. Abi öyle kaçmak yok. Ne oldu biz abi ördek mördek hep hallettiydik. Bura gene kıyamet gibi ördek var burada ya. Abo. Abi kıyamet gibi yavru ama hepsi bunlar. Neyse bunlar büyüsün öyle <laughs> keselim. Şimdi bu arada bizden birileri buraya gitmesi lazım. dört gün abi. Kaç gün bu görev? on altı gün. Tamam gidek. Okey. Tabii bu deponun etrafı çevrilecek.
Bir tane kapı atacağız. Şuraya. Yani buraya bu kadar adam yatağı yapılır mı acaba? Yatak bir, iki, üç, abi üç, altı, dokuz kişiler. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane yaptık. iki de buraya masa atalım. Şöyle de masalar olsun. O göreve de on üç gün var. Yaparız. Yürüyün abi. Bu taraf çok sıkıntılı işliyor. Ne oldu lan? Abi ne saldırısı ya? kırk kişi. kırk kişi ve burada ateş edebilen L C. Hani dude. Dude şunu al. Bu yani ateş edemez. Geri kalan kimse ateş edemiyor. Ha buradan da var gelen. Bilmiyorum, burada tutacak gibiyiz yani. Else gel. Yani şuradan ateş etsin. Şuradan gel ateş et. Dude sen de şunu giyersen. Dude'da Allah'tan sniper var da. Dude onu bir giy. Filler öldü. Kötü. Dude hadi giy aslanım. Dude sen şuraya gel. Hatta buraya gel. Ölmezsin umarım. Tamam, bu taraf gitti. İki kişiyle şu an oyun tutmaya çalışıyoruz. Hayırlısı olsun. Ve yaralı da kişiler bu kişiler. Allah'tan güzel sniper'ım var da. Abi o ikisi kötü olacak.
Siz de kaçarsınız öyle. Ya buradaki tartlarım hep gidiyor, hep hep. Umudu kesti Regina. Yok yok. Gel şu Regina'yı bir döv. Ya bir de Regina sen sağlıkçımızdın ama ya. Vur abi, vur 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 vur. Kurtar. Abi. Abi yani. Yani. Affedersiniz de. Ananın. Aldın mı lan silahını? Yok. Sen yok. Tut gel. Elsa gel. Tut aç kapıyı. Bitti. Hadi gidiyoruz gençler. Kervanı yenile. Herkes hasta. Yeni alımlarımızı da yaptık. Bir bak burada kaç kişi? on altı kişi var. Bu tarafta da on bir, e, yirmi yediyi geri çıkartabildik. Hadi bakalım kervan kardeş. Gitmedin mi? Kervan kardeş vardı abi. Kervan kardeş vardı. Mevzular başlasın. Bakalım on altı kişi kaç kişiyle dövüşeceğiz? Allah nereden çıktık? Lo bu ne? elli kişiler. Arkadaşlar şuraya bir gelirsek çözeriz mevzuyu. elli kişi. Dıf dıf. Tı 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 vurulacak bazılarımız. Bazılarımız düşebilir. Ama şuraya yatarsanız kimseye bir şey olmaz hacı. Kimse düşmedi. Şu ana kadar iyi ateş ediyoruz. Şu ana kadar çok iyi ateş ediyoruz abi. Hayvanları da vurmalıyız. Hayvanlara da sıkalım.
Karavan hayvanlarına. Ha ha. Aa, iki tane robot falan düştü. Oy oy. Çok güzel şeyler düştü de elliye bir kişi düştü bizden. Kaçıyorlar abi. Hayvanlarınız kaçamayacak. Çok özür dilerim. Sizi de vurabildiğimi vuracağım yani. İnat. Vur abicim. Hepsini vur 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 vur. Çatır çatır vurun abi bunları. Şöyle gel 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 gel. Wise gidiyor bak. Wise'ı bulduk. Bu düşerse bunu esir alırım. Öldü abi Wise. Wise bizden değil de öldü. Bitti mi? Oo, beş tane esir varmış burada. Nice. Bileşen yüz altmış dört. Gelişmiş dört tane bileşen. Çelik üç yüz tane varmış. Birazcık plat çelikleri varmış. Haritaları alacağım. Kitapları, tüplü televizyon. Oy oy. Table diyor. Büyük televizyon diyor. Sandalyeler. Nötromin. İki tane robot. Biyonik kulak mulak bak. Bunları hep satarım. Güzel bir fight oldu. Güzel bir fight oldu. Topladım işte, en son kervanı tekrar çağırdığımda oradakileri otomatik olarak topluyorlar. Burada dövüşen eden yok. Her şeyi çözdük abi. Kervanı da buraya gönderdik. Bence bugünlük bu kadar yeter. Bugünlük bu kadar yeter. O zaman ne diyoruz abi? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve aşağıdaki tuşlara basmayı da unutmazsanız sevinirim. Yoruma istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Her gün bir işim olmadığı sürece dörtte, yani öğleden sonra dörtte on altıda yapacağım. Hoşça kalın.